Hepinize merhaba, hepinize selam aşklarım. Bugün sizlerle birlikte Toca, Toca'da yeni ilk yeni evimdeki ilk sabahımızı çekiyoruz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben e, yeni ev yaptım ve yarın ya da bugün bu videodan sonradan da e, şey gelebilir, yani şey ev dışı gelebilir. <laughs> Evet, şimdi hazırsak artık başlayalım. Ay, gideyim de elimi yüzümü yıkayayım ya. Daha yeni uyandım. Ay. Bir elimi yıkayayım önce. Evet, şimdi normal. Şimdi kremimizi sürelim ilk. Tamam. Hı. Ay, koyalım. Şimdi yüzümüzü yıkayalım. Sabunumuzu koyalım. Yapalım. Bence bir duş alsam fena olmaz ya, değil mi? Bence de. Şimdi duşa gidiyoruz. Ay dur. Şunu giyeyim de. Tamam, bunu şöyle böyle koyalım. Ay. La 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 la. Bakma kız. Şimdi banyomuzu yaptık. Şimdi gelelim. Hemen giyinelim. Böyle günlük kıyafetler giymek istiyorum. Mesela bu olabilir. Bakayım, evet çok güzel oldu. Bunu mu giysem? Ya da bunu mu? Önce böyle ee, böyle hava sıcak ya. Diyorum ki şunu da koyayım böyle. Ya bunu giyeyim ya da bunu. Yani bence bu ya. Güzel olsun çünkü. Tamam. Böyle hem daha şirin oldum. <laughs> Şimdi gelelim saçlarımı kurutalım.
Neyse boşverin. Şimdi saçlarımızı tarayalım. Evet. Şimdi e, makyaj yapalım. Oturalım. Şimdi ilk kapatıcı yok. İlk fondöten, kapatıcı. Hı, tamam. Ee, maskara. Neyse maskara. Sonra e, lip gloss, yani işte ruj. E, sonra allık ay allık olarak bu. Acaba bunu koydum. Başka bir şey bulamadım çünkü. Ha, bunların hepsi açık mıydı? Şöyle küçük far da sürelim. Tamam. Annem kahvaltı hazırlıyor. O yüzden sesler geliyor. Tekrardan saçımızı sıkalım. E, şey yapalım. Parfümümüzü de ay. Parfümümüz. Ay. <coughs> Neyse. Okuyalım. Tamam, hazırım. Şimdi aşağı inelim. Evet, sonuna geldik. Aha, buradaymış. Neyse. Şimdi neyse telefon bakayım. Tam bir şey yokmuş. Tamam. Şimdi kahvaltı olarak ne hazırlasam? Buraya geçelim. Kahvaltı olarak ne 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 ne?
Nereye oturuyor? Hmm. Ee, bir şey hazırlamak istemiyorum. Bir yumurta bence yeter düşünüyorum. O yüzden yumurta hazırlayacağım kendime. Bir tane de sandviç. Meyve suyu mu? Hı. Neyse. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi hemen bir tabak alayım buradan. Bunu alayım. Bunu açayım. Hı, koydum. Bunu hemen götüreyim. Buraya koyayım. Gelelim. Yumurta hazırlayalım. Şuradan tavayı alalım. Koyalım. Hı. Böyle. Tamam. Bunu da elimizle götüreceğiz. Şimdi bunu da öyle koyalım. Meyve suyu olarak hangi bardak? Bu bardak iyi gibi. Tamam. Koyalım. Noodle da pişireceğim ya. Makarna daha doğrusu. Hı. İşte hamaratım. Hamarat dediğin kız böyle böyle olmalı. <laughs> Ay, çok lezzetli görünüyor. Hemen yiyelim. Ay, meyve suyunu unuttum. Ama sonra da kahve içeceğim çünkü ben kahvesiz yapamam. Hmm. Ay, tabağı yiyecektim. Yumurta. Bu ve makarna. Ee, oh, vallahi gerçekten yoruldum ama çok güzeldi. Neyse. Hemen bunları alalım. Hemen. Şimdi kahve yapacağım kendime. Çünkü yani ben kahvesiz yapamam. Şimdi hemen bunları bir bulaşığa koyayım. Gelince yaparım. Güzelce bakın tamam. Şimdi ay, niye açık? Hı. Kahve olarak şu büyük çay bardağı. Bununla ya şekilde şukulu ya. Alalım. Tamam. Oh, bu kendime geldim.
Bunu iç. Yıkadık. Hı, tekrar. Bunu da yıkayalım. Bunu da iç. Tamam. Bununla bu tabaklar kaldı zaten. Hı. Tamam. Ellerimi de yıkayayım. Okey. Şimdi arkadaşlar ben bunu giymeyeceğim çünkü ayakkabı yok. O yüzden şunu kapayalım. Bunlarmış, tamam. Onu artık çöpe atalım. Çöp yok. Üf, neyse kalsın. Ama durun, bunu buraya koyalım. Yedek olsun. Tamam. Anahtarı unutuyorduk be. Bunu alayım. Şimdi yazsam. Telefonumu unutuyordum. Neyse gidelim. Yeter yani. Anahtarı buraya koyayım ki unutmayayım. Kimse almaz zaten. O zaman arkadaşlar gidelim. Arkadaşlar videom bu kadardı. Zaten direkt ilk sabahtı. Arkadaşlar bu kadar bence yeter. Çünkü çok yoruldum. Evi de yaptım bir de. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, bu videodan sonra ya da yarın ya da akşam atabilirim, bilmiyorum. Gözüm kapalı ev yapma challenge yapıyoruz. Ve yarın yaparım belki, onu bilmiyorum. O yüzden sizi çok seviyorum aşklarım. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.